Bu videoda if ile birlikte kullandığımız else yapısını öğreneceğiz. Öncelikle if else kullanımının genel amacı şu şekilde. Eğer bir koşul gerçekleşiyorsa if kod bloğunun içerisini çalıştır. Aksi durumda çalıştır. Aksi durumda ise aksi durumda else bölümünün içerisini çalıştır. Yani genel amacımız şu. İlk önce if kod bloğunun içerisini çalıştırmayı deneyecek. Eğer koşul gerçekleşmiyorsa da ne olursa olsun her durumda else bölümünü çalıştıracak demek. Hemen bunu bir örnek üzerinden deneyelim. İlk önce sayı eşittir yirmi diyelim. Bir tane sayı değişkenimiz olsun. Ve if ile şöyle bir doğrulama gerçekleştirelim. Sayı büyük müdür? Büyük eşit midir elliden? Sayı elliye büyük eşitse o zaman system out println ile sayı elliye eşit ya da büyük yazdıralım. Şimdi çalıştırdığımızda sayı elliden küçük olduğu için burası çalışmadı. Peki biz bir de bu sayının eğer elliden küçükse ki durumu, eğer bu sayı elliden küçükse de konsola onu da yazdırmak istiyorsak o zaman gelsek şuraya sayı küçüktür ellidense o zaman da system out println ile sayı elliden küçüktür yazdırsak. Olur mu? Olur. Şu an konsola sayı elliden küçüktür yazdı. İşte Java'da eğer bir koşulun aksi bir durumu varsa o zaman aksi bir durum için tekrar bir if yazmamıza gerek yok. Yani sayı elliden büyükse burası çalışacak, sayı elliden küçükse burası çalışacak gibi bir kodumuz varsa, iki durumdan oluşan bir e, koşul varsa burada ve biri diğerinin tam zıttıysa o zaman Java diyor ki sen bunları ayrı ayrı yazmana gerek yok. O zaman direkt gel şuraya. Burayı hiç yazmana gerek yok. Burayı kaldırıyorum. Şuraya gel. İlk if bloğunun, kod bloğunun bittiği yere, süslü parantezin bittiği yere gel ve else yaz. Daha sonra süslü parantez aç kapa. Buradaki else ifadesi yukarıdaki koşulun gerçekleşmediği durumlarda çalışacak. Java bunu bize vaat ediyor. System out println ile sayı elliden küçüktür yazabilirsiniz artık. Çünkü Java bunu bize dediğim gibi vaat ediyor. Çalıştırdığımda sayı elliden küçüktür ifadesini burada gördük. Buranın çalışma prensibi şu şekilde. Java yukarıdan aşağıya doğru geliyor.
İlk önce buradaki if bloğuna bakıyor. Koşul true mu değil mi? Koşul burada yirmi elliden büyük olmadığı için false. Dolayısıyla Java ilk kod bloğunun ilk süslü parantezin içerisini çalıştıramıyor. Java burayı çalıştıramazsa eğer çalıştıramazsa direkt else bölümünü çalıştırıyor. O yüzden direkt burası çalıştı. Peki sayı yirmi değil de yüz gibi bir şey olsaydı bu durumda çalıştırdığımızda ne olurdu? Bakın bu durumda da Java if ifadesinin içerisindeki sayı büyük eşittir elli değeri true değerini taşıdığı için bu satırı çalıştırdı. Else bölümüne hiç gidip bakmadı bile. Çünkü else'in çalışma prensibi şu şekilde. Eğer yukarıdaki if ya da varsa diğer if'ler, e, ard arda if de yazabiliyoruz. Onları da birazdan göreceğiz. Varsa diğer if'ler, eğer bunlar false ise, bunlar çalışmamış ise o zaman else bölümü çalışır. Ama diğer if'lerden herhangi biri true ise ve çalış, çalışıyorsa o zaman e, Java else bölümünü hiç çalıştırmaz. Genel prensip bu şekildedir. İlk önce buradaki if'e bakar. Daha sonra ise e, eğer o if çalış, çalışıyorsa else bölümünü çalıştırmaz. Çalışmıyorsa o zaman da else bölümünü çalıştırır. Genel kullanım bu şekilde. Hemen bir örnek daha yapalım. Int ya da şöyle diyelim. E, string cinsiyet eşittir erkek, int yaş eşittir yirmi beş diyelim. Ve bu kişinin askere gidip gidemeyeceğini kontrol eden bir if else yapısı yazalım. Şimdi burada if diyelim ve diyelim ki cinsiyet eğer equals eşitse erkeğe, yani bu kişi erkekse o zaman bu bölüm çalışsın. Aksi durumda else, aksi durumdaysa bu bölüm çalışsın. O zaman şunu diyebiliriz. Cinsiyet erkekse buradaki bölüm çalışacak. Cinsiyetiniz erkek diye. Aksi bir durum varsa da cinsiyetiniz kadın yazdırılacak. Şimdi çalıştırdığımızda cinsiyet erkek olduğu için burası çalıştı. Ama cinsiyet e, erkek değil de kadın gibi bir ifade olsaydı o zaman da bu durumda cinsiyetiniz kadın ifadesi konsola yazdırılacaktı. Artık biz hesaplama yaparken koşul bir koşul üzerinden işlem yaparken if else ifadesinden yararlanarak programın akışını yönlendirebiliriz. Peki hemen burada yaş ile alakalı da bir koşul ekleyelim şuraya. Şu, şunu kaldıralım. Şuraya da diyelim ki cinsiyetiniz kadın olduğu için askere gidemezsiniz. Burada da bu yukarıdaki if'in içerisinde de yeni bir if oluşturalım. If diyelim. Yaş büyük eşitse yirmiden o zaman askere gidebilirsiniz diyelim. Else aksi durumda yaş yirmiden büyük değilse, yirmiye eşit ya da yirmiden büyük değilse de yaşınız tutmuyor diyelim. Şimdi programımızı çalıştırdığımızda askere gidebilirsiniz dedi. Yaşı şöyle on beş yapsak ve tekrar çalıştırsak bu durumda yaşınız tutmuyor dedi. Cinsiyet erkek olmasaydı da kadın olsaydı da bu durumda cinsiyetiniz kadın olduğu için askere gidemezsiniz ifadesini konsolda gördük. Peki çalışma prensibi nasıl? Yine Java her zamanki gibi yukarıdan aşağıya doğru geliyor. İlk önce burada bir if var. If'in e, süslü parantez bölümü şuraya kadar geliyor. Burada da else bölümü başlıyor. Şimdi Java burada if dedi. Cinsiyet eşitse erkeğe. Cinsiyet erkeğe eşit mi? Değil. Cinsiyet şu anda kadın. O zaman Java bu if içerisini hiç çalıştırmadığı, yani şu bölümü hiç çalıştırmıyor Java. Bu bölüme bakmıyor bile. Çünkü if burada sağlanmıyor. Else bölümüne geliyor Java ve else bölümünde system out println ile cinsiyetiniz kadın olduğu için askere gidemezsiniz bölümü varmış. Yukarıdaki koşul sağlanmadığı için aşağıdaki system out println bölümü çalıştırılıyor. Peki cinsiyeti kadın değil erkek yapsak ve yaş da on beş ise Java ne yapacak? Bu durumda da Java yine yukarıdan aşağıya doğru geldi. İlk önce if bölümüne baktı ki cinsiyet erkeğe eşit. O zaman dedi ben else bölümünü çalıştırmama gerek yok. Çalıştırmayacağım. Else bölümü if'in false olduğu durum için geçerliydi. If true olduğu için else bölümüne bakmayacağım ve şuradaki if bölümünün içerisini çalıştıracağım dedi Java bu bölüm. Ve burada tekrar bir if else ile karşılaştı. Yukarıdaki if'e baktı. If yaş yirmiye eşit ya da büyükse true mu true değil. O zaman Java dedi ki ben if'in içerisini çalıştıramam. Çünkü yaş yirmiye eşit ya da yirmiden büyük değil. O zaman else bölümünü çalıştıracağım dedi ve geldi else bölümünü çalıştırdı. Else bölümünde de yaşınız tutmuyor ifadesini konsola yazdırmış oldu.
Eğer burada yaş yirmi beş gibi bir şey olsaydı, öyle bir değer olsaydı da bu durumda if bölümünü direkt çalıştıracaktı. Bir sonraki else bölümünü çalıştırmayacaktı. Askere gidebilirsiniz ifadesini konsola yazdıracaktı. Yani toparlayacak olursak iç içe if'lerden de yararlanabiliriz. If else yapısından da yararlanabiliriz programımız akışında. Bu tarz yazacağımız if kod bloklarıyla else bloklarıyla beraber programımızı yönlendirebiliyoruz. Bazı kodları çalıştırıyoruz. Bazı kodları ise çalıştırmadan hiç e, çalıştırmadan direkt e, görmezden gelmiş oluyoruz.